Herkese merhaba. Bugün sizlerle yayın yasağı kararını konuşacağız. Hem soruşturma aşamasında hem de kovuşturma aşamasında, yargılama aşamasında alınan yayın yasağı ve gizlilik kararlarını kamuoyunda çokça tartışıyoruz. Ve önemli, özellikle cinsel taciz dosyalarında ya da kadına şiddet dosyalarında kamuoyuna bu dosyaların yansıması ve kamuoyunda bir haklı tepkinin oluşmasından kaynaklı olarak belki de bunun da önüne geçecek nitelikte bu kararların değerlendirildiği bir yayın olacak. En son bildiğiniz üzere İsmail Ağa cemaatine bağlı Hiranur Vakfı'nın kurucusu Yusuf Ziya Gümüşel'in kızı olan ve 6 yaşındayken tarikat üyesi Kadir İstekli ile imam nikahı ile evlendirildiği iddia edilen HKG'nin yaşadığı olay kamuoyuna yansıdı. Hepimizi de derinden sarstı. Bu dava Anadolu Adliyesi'nde görüldü ve duruşma sırasında Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı duruşmanın kapalı olarak yapılmasına karar verilmesi ve yayın yasağı alınmasına karar verilmesini talep etti. Mahkeme ise bu taleplerin tamamını kabul etti. Sadece Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın dosyanın katılanı olarak kabul etti. Onun dışında dosyaya katılma talebini bildiren 40 ilin baro ve kadın derneklerinin müdahale taleplerini ile ise reddetti. Yani müdahillik talepleri dediğimiz şu, katılma talebi. Biz de bu dosyada taraf olmak istiyoruz. Biz de kadın dernekleriyiz, biz de baroyuz. Dolayısıyla böyle bir görevimiz var. O yüzden bu davalara bizi dahil edin, biz de takip edelim. Dolayısıyla sonucun daha iyi şekilde ortaya çıkması için biz de orada vücut bulalım dediler. Fakat mahkeme bu taleplerin tamamını reddetti ve duruşmaya da basın mensuplarını almadı. Basın mensuplarının tamamı dışarıda kaldı. Şimdi öncelikle şunun bilinmesi çok önemli. Bu tarz davalarda, kamuoyuna yansımış davalarda basının oradaki varlığı ve bu tarz sivil toplum örgütlerinin oradaki varlığı çok önemli. Buna bizzat şahit olduğum ve takip ettiğim davalardan Gezi soruşturması, Ergenekon ve Balyoz davaları, Boğaziçi Üniversitelerinin yargılandığı davalar. Bu davalarda basının oradaki varlığı ve doğruları yazıyor olan bir kesim basının da bunu kamuoyuna sunuyor olması o davaların seyrini değiştirir nitelikte. Ergenekon Balyoz davalarında biz haklılığımızı kamuoyunda zaten sonuçlandırmıştık. Yani orada bir hukuksuz mahkeme vardı. O mahkeme zaten bir tiyatroyu, zaten baştan beri belli olan bir senaryoyu yerine getirmek için oradaydı. Dolayısıyla bizim kamuoyuna bu durumu açıklamamız ve anlatmamız çok önemliydi. Dolayısıyla basının varlığı, duruşmaların gizli olmaması gerçekten aslında bu açıdan çok önemli. Peki bu gizlilik kararları neden verilir? Normal şartlarda soruşturma aşamasında gizlilik kararı, dosyanın içerisindeki gizli belgelerin ortaya çıkmasının engellenmesi, soruşturmanın daha sıhhatli bir şekilde yürütülmesinin sağlanması, tarafların bu konuda olumsuz şekilde etkilenmelerinin önlenmesi ve Soruşturmanın selametini tehlikeye atacak süreçlerin ortaya çıkmasının engellenmesi sebebiyle alınır. Ancak uygulamada ne yazık ki daha henüz soruşturma başlar başlamaz hemen ilk işlemin daha henüz hiçbir soruşturma işlemi yapmadan gizlilik ve yayın yasağı kararı alınması söz konusu olduğunu, savcılığın bu yönde bir talepte bulunduğunu ve Sulh Mahkemesi'nin, Sulh Ceza Mahkemesi'nin de bu talebi anında kabul ettiğini görüyoruz. Yani aslında gerçekten şartları oluşmadan direkt yayın yasağı kararı alındığı bir yargılama zinciriyle karşı karşıyayız. Soruşturma aşamasının gizliliğinin ihlali zaten Türk Ceza Kanunu 285. maddesinde düzenlenmiştir. Bu maddeye göre gizliliği ihlal eden kişi zaten 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırır. Yani gizliliğin, soruşturmanın gizliliği zaten aslında kuraldır. Aynı madde Türk Ceza Kanunu 285. maddesinin 6. fıkrası şöyle der. Soruşturma ve kovuşturma işlemlerinin haber verme sınırları aşılmaksızın haber konusu yapılması suç oluşturmaz. Yani aslında basın özgürlüğü ve basın hürriyetini bu konuda serbest bırakan bir yasal düzenleme vardır. Şimdi Türk Ceza Kanunu'nda zaten soruşturmanın temeli esası gizliyken, zaten böyle bir madde varken ayrıca bir gizlilik kararı almak ve basın özgürlüğünü bu noktada kısıtlamak aslında adil bir sonuç doğurmamaktadır. Çünkü dediğim gibi kamuoyunda oluşan tepki de bazı davalarda özellikle taraflarının bir tarafının fazlaca kuvvetli olduğu davalarda önem arz etmektedir. Ben demiyorum ki bu mahkemeler tamamen aynıdır. Tüm bu kararları veren mahkemeler bu şekilde olumsuz bir takım kararlar da verebilir. Ancak hayatın olağan akışında ve süregelen sistemde ve kanunda zaten böyle bir düzenleme varken ekstra bir gizlilik kararı alınmasını ben çok normal görmüyorum. Yine kovuşturma aşamasına gelelim. Kovuşturma aşaması normalde herkese açıktır. Yani kovuşturma aşaması dediğimiz şu: soruşturma aşaması bitti, iddianame kabul edildi, davanın başlamasıyla kovuşturma aşaması da iddianamenin kabulüyle başlar. CMK 182'ye 1 herkese açık olduğunu kovuşturma aşamasını söyler. Ancak ikinci fıkrasında iki tane istisna koyar buna. Bir, genel ahlakın ve kamu düzeninin kesin olarak gerekli kıldığı hallerde duruşmanın bir kısmının veya tümünün kapalı yapılmasına mahkemece karar verilebilir der. Yargıtay'ın bu konudaki çok sayıda içtihadı da incelendiğinde kovuşturma aşamasının kapalı yapılmasına yönelik kararların genellikle çocuklar için yürütülen davalar için verildiği görülmektedir. Yani genellikle değil, hatta neredeyse tamamı Yargıtay kararlarının taraflardan bir tanesi çocuksa onun zarara uğramaması için kapalı duruşma ya da kısmi olarak kapatılması noktasında bir karar verildiğini görüyoruz. Ancak HKG'nin başına gelenlere baktığımızda HKG şu an çocuk değildir.
Çoktan reşit olmuştur. Dolayısıyla zaten duruşmalara katılmamaktadır. Dolayısıyla burada verilen gizlilik kararının da yine yasaya uygun olup olmadığı tartışmalıdır. HKG'nin başına gelen olayı yazan zaten bir gazetecidir. Daha önce HKG soruşturma açılması için savcılığa başvurmuştur. Fakat orada da takip ettiğiniz üzere Adli Tıp Kurumu'nda yaşı ondan daha büyük biri gösterilerek çocukken yaşının büyütüldüğü, çok kötü bir soruşturma yürütüldüğü görülmüştür. Dolayısıyla aslında bir gazetecinin ortaya çıkardığı bu haberi şu an kovuşturma aşamasını basın mensuplarına kapatarak ve gizlilik kararı alarak aslında basın özgürlüğünün esas olduğu gerçeğini de kapatmış oluyoruz. Yani bu dava bir basın mensubu olmasaydı bu kadar kamuoyuna yansımayacaktı ve bu hızla ve bu süratle ve bu şekilde yürütülmeyeceğini ne yazık ki hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla aslında bu ve buna benzer sansür yasası gibi yine 2011 yılında Başbakan'a milli güvenlik ve kamu düzeni gerekçeleriyle yayın yasağı koyma yetkisinin verilmesi gibi çok sayıda yine ayrıca erişimin engellenmesi, içeriğin kaldırılması gibi tedbirlerin internet haberciliğindeki yaygınlığı gibi çok sayıda sansürün uygulandığını görüyoruz. Bu davaya benzer şekilde çok fazla cinsel istismar davaları ve kadına yönelik şiddet davalarında verilen gizlilik kararlarına tarafların isyan ettiğini de görebilirsiniz. HKG'nin olayında davanın içeriğinde aile de var. Dolayısıyla yıllarca çocukken düzenli olarak istismara uğradığına dair deliller ortada. Bunu basında hepimiz gördük. Dolayısıyla böyle bir cesaretini toplamış ve bu hak arayışına yürümüşken ailenin de içinde olduğu bir dosyada mağdurenin tek başına bırakılıyor olması ki ailenin de mağdura yönünde, mağdur aleyhine açıklamalarını basında gördük. Dolayısıyla bu davada mağdurun tek başına bırakılıyor olması bence doğru değil. Bu olayda çocuk susmadı, biz de susmamalıyız. Türk Ceza Kanunu'nda ve CMK'da düzenlemeler olmasına rağmen verilen bu kararlar insana neyi gizliyorsunuz ve neden gizliyorsunuz sorusunu sordurtuyor. Yargılamaların açık olması, aleni olması önemli. İnanın bana çoğu davada önemli. Eğer tarafları çocuk değilse ki dediğim gibi bu dosyada da artık yetişkin ve 18 yaşını geçmiş bir kadından bahsediyoruz. Dolayısıyla sadece kamuoyunda yer almasın, işte deliller tartışılmasın, belki dosyanın diğer tarafı bir cemaate zarar gelmesin denilerek verildiğini düşündüğüm böyle kararlar bence doğru değil.